Bir ön background atıyorum canlı yayına.
Özellikle bir yoğun bakımımızın açılışı için konum almış durumdayız. PAKU, postoperatif kritik yoğun bakım anlamına gelen bir birim. Ali Hocam,
İçeriye buyurun.
hem içeriği bir gezdirin bizlere hem de evet Mustafa Hocam'dan bir kısa briefing alalım.
Öncelikle Sayın Hocam merhabalar. Yeni post anestezik yoğun bakım ünitemizin açılışı hem üniversitemize hem de bölgemize hayırlı olsun. Şimdi açılan yoğun bakımla ilgili ben de biraz bilgiler vereyim. Mücahit Hocam ön bilgileri verdi zaten. Şimdi 8 yataklı yoğun bakımımız açıldı. Ne işimize yarayacak diye sorarsanız, bu yoğun bakım gerçekten sıkışmış olan, yani ameliyat olması beklenen ama yoğun bakım ihtiyacından dolayı ameliyat olamayan hastalar için büyük bir fırsat oluşturdu. Yani 2-3 saat izlenmesi gereken hastalar burada çok rahatlıkla uyanıncaya kadar izlenebilmekte.
Adnan Menderes Üniversitesi hastanemizde son dönemde açtığımız birimlerle birlikte 1001 yataklı kapasiteye ulaşmış bulunmaktayız. Üçüncü basamak hastane statüsüne sahibiz. Sadece radyoterapi ünitemiz eksik. Onu da bu yıl sonuna doğru tamamlayacağız. Hastanemizde 21 ameliyathanemiz bulunmakta. Sabah 8'den akşam 8'e kadar devamlı ameliyathane hizmeti verilmektedir. Böylece aylık üniversite hastanemizde 6000 üzerinde ameliyat yapılmaktadır. Yine son dönemde açtığımız birimlerle aylık hasta muayenesi 80 binden 120 bine çıkartılmış bulunmaktadır. Yeni açılan birimimizle ameliyathane randevu süresi kısalacak, ameliyatlar daha da hızlandırılacak. Böylece hastalarımız beklememiş olacak.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz sene yani 2023'te yeni binamızın tam olarak işleve girmesini sağlayarak hastanemizi %35 oranında büyütmüştük ve hastane yatak kapasitesini 1000 yatağın üzerine çıkarmıştık. Bu sene de rektör hocamızla birlikte 12 ayda 12 açılış şeklinde bir proje geliştirdik. Şimdi onun bu aya ait ayaklarından birisindeyiz. Bugün açılışını yaptığımız birimin adı PAKU. Açık haliyle postoperatif kritik yoğun bakım ünitesi demek.
Bu ünite özellikle ameliyat sonrası hastalarımızı kısa süreliğine ağırlayabileceğimiz, böylelikle yoğun bakım işgali gerçekleştirmeden ve yoğun bakım yeri beklemeksizin hastaların ameliyatlarını gerçekleştirebileceğimiz bir birim. Ameliyatlardan sonra hastalarımız bir süre solunum makinesinde kalabilmekte, özellikle ağır hastalarımız, komorbid hastalarımız ağrı problemi olabilmekte, böbrek yetmezliği, sıvı dengesi gibi problemler yaşayabilmekte. Bunlar için de özellikle ağır hastalarda yoğun bakım ihtiyacı olmakta. Fakat bu hastalarımızı da normal yoğun bakımlara yatırdığımızda burada yatması gereken hastaları için yer bulunamamakta ve tabii yoğun bakım yeri beklerken de ameliyatları gecikmektedir. İşte açtığımız bu birimle birlikte bu birkaç tane problemi birlikte çözecek bir birimi hizmete sunmuş oluyoruz. Hastalarımızın servislerde ameliyat bekleme süreleri kısalacak, yoğun bakım işgal süreleri azalacak ve hastalarımız ameliyat sonrası güvenli bir alanda bakımlarını alarak o kritik süreyi herhangi bir sorun yaşamadan atlatmış olacaklar. Bu 12 ayda 12 proje kapsamında hemen ay sonunda Kuşadası'ndaki sağlık turizmi birimimizi de açmış olacağız. Şu an için tadilatları son noktaya gelmiş durumda. Burası da hem devletimizin teşvik ettiği bir ünite olarak hem de hastanemizi bir üst seviyeye çıkaracak bir ünite olarak ADÜ tarihinde önemli bir yere sahip olacağını düşünüyoruz. Bunların dışında hastanemizde ameliyat sayıları zaten 6000'lerin üzerine çıkmış bulunmakta. Yeni açtığımız üniteyle birlikte de ameliyatlarımız daha da hızlanacak ve bekleme sürelerimiz daha da kısalmış olacaktır. Bu 12 ayda 12 açılış projemizin bir ayağı da 31 Mayıs'ta açacak olduğumuz Kuşadası'ndaki sağlık turizmi birimimiz. Burası 2500 metrekare iki katlı bir bina şeklinde hizmete girecek. Giriş katımızda diş ameliyatları, implantlar, üst katımızda da kozmetik, yani yüz gerdirmeler, burun ameliyatları, kozmetik ameliyatlar, botoks enjeksiyonları gibi işlemleri gerçekleştireceğiz. Bölgedeki halkımıza hizmet vereceği gibi bu ünite ama asıl olarak yurt dışından gelen, yani sağlık turizmi hastalarına hizmet verecek. Sağlık turizmi son derece prestijli bir iş. Ülkemiz için önemli bir iş. Burada özellikle Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetler, Arap ülkeleri ve Avrupa ülkelerinden hastalar gelerek bu birimimizde tedavilerini gerçekleştirecekler.
Ülkemizde sağlık turizmi ile özellikle özel hastaneler yoğun bir şekilde uğraşmakta. Kamu hastaneleri ve üniversitelerde ellerinden geldiğince sağlık turizmine yönelmiş durumdalar. Fakat biz Adnan Menderes Üniversitesi olarak çok daha geniş kapsamlı, çok daha özel ünitelerle ve daha çok hasta ağırlayabilecek düzeyde sağlık turizmi birimine giriş yapıyoruz. Bu sayede neredeyse Türkiye'de en fazla sağlık turizmi hastası gören üniversite olacağımızı düşünüyoruz. Buradaki hastalarımıza hem yurt dışından gelen hastalarımıza şifa vermiş olacağız, hem üniversitemizi bir üst lige taşımış olacağız, hem de ülkemiz ve üniversitemiz için bir prestij olacak.